Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize Instagram'da şifresiz bir şekilde takipçinizi arttırabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten bugün sizlere çok güzel bir site göstereceğim. Sizlere bu site arkadaşlar kayıt olarak Instagram hesabınıza şifresiz bir şekilde takipçi gönderebileceksiniz arkadaşlar. Birazdan her şeyi detaylı bir şekilde göstereceğim. Göstermeden önce de destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sizlere bu videonun yorumlar kısmında ya da açıklama kısmında bir tane e, site linki verdim. O siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan hemen sonra bizleri direkt sitemize atacaktır. Sitemizin ismi arkadaşlar takipçiniz bizden nokta com. Dünyanın en iyi S M M paneli takipçiniz bizden nokta com. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane e, hesap açacağız. Aşağı geliyorsunuz. Giriş yapının altında daha kayıt olmadınız mı kayıt ol yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada kullanıcı ismi istiyor. E-posta, isim, soy isim, telefon numarası, şifre ve tekrar şifre istiyor. Sonra ben robot değilim seçiyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz. Kayıt olma işlemi arkadaşlar çok kolay. Kayıt oluyorsunuz ve numaranızı falan verebilirsiniz arkadaşlar. Sorun falan çıkmayacaktır. İsminizi de verebilirsiniz. Çünkü güvenli bir site. Ardından arkadaşlar hesabınızı açtıktan sonra giriş yapa basıyorsunuz. Ya da ya da direkt giriş yapacaktır. Ben hesabı açtım. Hemen giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar giriş yaptıktan sonra geldim. Hesabımız arkadaşlar açıldı. Yani gördüğünüz gibi ana sayfaya geldik. Şimdi arkadaşlar burada kendimize çok küçük miktarlarda takipçi gönderebiliriz arkadaşlar. Yani diyelim ki üç T L bin takipçi gönderebiliyoruz bakın. Çok izleyin. Bakın kategorimiz var arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Burada Instagram olsun, Facebook olsun, Twitter olsun, YouTube olsun, TikTok olsun. Bütün servislerde arkadaşlar her şey var yani. Beğenme var, izlenme var, takipçi gönderme var, mavi tik alma, hepsi var arkadaşlar. Bakın. Mesela diyelim ki arkadaşlar biz kendimize buradan takipçi göndereceğiz. Takipçiniz bizden nokta com. Bakın arkadaşlar burada bir sürü servis var. Sonra buradan servis var. Instagram bot takipçi. Burada arkadaşlar ne kadar kaç takipçi, ne kadar kaç T L bunu görebiliyorsunuz ve hanginize kafanıza uyarsa onu gönderebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar biz birazdan Instagram bot takipçi gönderecek. Max beş K anlık başlar, iptal butonu aktif. üç T L bin takipçi gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen yani gözleriniz önünde yapacağım, göstereceğim sizlere. Şimdi gönderebilmemiz için arkadaşlar ilk önce küçük bir miktar bakiye yüklememiz gerekiyor. Nasıl bakiye yükleyeceğiz? Yukarıdan arkadaşlar üç çizgiye basıyorsunuz ve burada bakiye ekle var. Bakiye ekleye bir kez basıyorsunuz. Bastıktan hemen sonra arkadaşlar burada ödeme yöntemi var. Ödeme yöntemi arkadaşlar banka kartı ile ödemenizi tavsiye ederim. Diğerleriyle de ödeyebilirsiniz ama ben burada banka, banka kartı ile ödeyeceğim. Tıklıyorum ona, sonra miktar yazıyorum. on T L yazıyorum mesela. Sonra telefon numaramı yazıyorum. Hemen telefon numaramı yazıp geliyorum. Ödeye bastık arkadaşlar. Ardından bizleri buraya attı. Buraya arkadaşlar bir tane kart ile yapıyoruz. Artık karttan, banka kartının ne olduğunu biliyorsunuz. Hemen ben parayı yükleyip geliyorum arkadaşlar. Ödemeniz başarılı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yükledik bakiyemizi. Şimdi geri geliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakiyemiz yüklendi. Yeni siparişi basıyorum buradan.
Ve direkt arkadaşlar takipçi gönderme yerine geleceğiz. Bakın burada bakiyeniz on T L. Şimdi arkadaşlar biz kendimize takipçi göndereceğiz. Takipçiniz bizde nokta com özel önerilen sağlayıcı servis var. Buradan onu seçiyorum mesela. Artık arkadaşlar sizin keyfiniz hangisini istiyorsa buradan onu seçebilirsiniz. Gerçekten çok ucuz servisler. Ben buradan takipçi nokta com, takipçi bizden nokta com'u seçiyorum. Sonra Instagram bot takipçi seçiyorum. Ama siz aktif, e, Türk takipçi de gönderebilirsiniz. Buraya arkadaşlar kullanıcı ismi yazıyoruz. Göndereceğimiz hesabın kullanıcı ismini yazıyorum. Mesela ben yazıyorum. Game altı. Şimdi arkadaşlar sizin göndereceğiniz hesap açık olsun. Açık olmazsa geri yani gelmez. Bunun için göndereceğiniz hesap açık olsun. Miktar yazıyorum. bin takipçi yazayım buradan. bin yazdım. Sonra siparişi tamamla dedim. Sipariş tamamla dedikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi teşekkürler, siparişiniz en kısa sürede başlatılacaktır. Siparişiniz oluşturuldu dedikten sonra arkadaşlar takipçiniz gelecektir. Kesinlikle gelecektir. Gelmese bu da arkadaşlar buradan üç nokta tıklıyorsunuz ve desteğe yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olacaklardır. Başka arkadaşlar bir sürü e, kategori var. Yani takipçi olsun, beğeni olsun, izlenme olsun, hepsi var arkadaşlar. Her neyse. Şimdi arkadaşlar buradan kendinize e, üç noktaya tıklayıp e, satış ortaklığı var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar sizlere bir link verecektir. Referans linki. Burada arkadaşlar arkadaşınızı davet ediyorsunuz. Her arkadaşınızı davet ettikten sonra yüzde bir komisyon alıyorsunuz. Ve buradan da kendinize bakiye alabiliyorsunuz. Bakiye kazanabiliyorsunuz. Ve gelip kendinize takipçi gönderebiliyorsunuz. Yeni siparişe basıyorsunuz arkadaşlar. Ve takipçinizi gönderiyorsunuz. Yani sitenin arkadaşlar arayüzü gerçekten çok güzel ve çok açıklayıcı. Detaylı yerler var yani. Çok güzel bir site. Neredeyse arkadaşlar yani site çok güzel bir site. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize çok güzel bir şekilde küçük miktarlarda, büyük miktarlarda takipçi gönderebiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.